İçişten geçmeden Çok geç olmadan vakit Günahıma girmeden Katilim olmadan git Git de Şen şakrak geçen günlerine Gün ekle Beni Kahkahaların sustuğu Yerde bekle Git ki Siyah gözlerin arkada kalmasınlar Git ki Gamlı yüzümün Hüznüyle dolmasınlar Madem ki benle hayat Sana kafes kadar dar Uzaklaş ellerinden Uçabildiğin kadar Hadi git Benden sana Dilediğince izin Öyle bir uzaklaş ki Karda kalmasın izin Kahrımın nedenini söylerse mirkilirler. Çünkü herkes beni kaiz Seni Leyla, Leyla Sanırlar ki sen beni biricik yar saymıştın Oysa ki hep yedekte Hep elde var saymıştın Hadi ki ne bir adres Ne bir hatıra bırak Zannetme ki pişmanlık mutluluğu kadar bırak Sanma ki faslı bahar geldiğim gibi gitmez Sanma ki hüsranını görmeye Beni tahammül edecektir bedenim Gururum mani olur Perişanıma benim Yari ferhat Olanın ellerle üfletine Şirin ol Katlanayım dağ gibi gül fetine, Henüz Henüz layık değilken Tomurcuk kadar aşka Sana gül bahçesini Kim açar benden başka her cahe yarılara meyhanedir çiçekler. Kim bilir şerefinden kat kade içecekler. Madem ki aşk tablosunun takdirinden acizsin, git, git de çağdaş ressamlar modern resimler çiz. Ne vedaya gerek var? ne de mektuba hacet. Git Allah aşkına, bir salama muhtaç et. Güllere de aşk olsun, gene sen kokacaksın. Fallara da aşk olsun, gene sen çıkacaksın. Kopsun nereden inceyse, artık bu bal, bu düğüm, her gece daha berbat, daha vahim gördüğüm. Korkulu düşlerimi yorumdan kaçıyor. Sırf sana üzülüyor sırf sana acıyor git git iş işten geçmeden çok geç olmadan mı? git günahıma girmeden katilim olmadan git